Kece, mürşit kardeşinden istemişim seni lakin vermemiş.
Sen bir şahansın Seyidan. Ben bir küçük serçeyim. Al kanadın altına götür beni.
Benim kanadım kırıktır, düşmanımın çokluğundan çekilir. Kece, beklersen giderim ben.
Nereye gidersin? Yırtıcı kuşun ömrü az olur seyidim. Seni vururlar, benim elim boş kalır. Al götür beni.
Olmaz, mürşit doğru der. Gül dalına bülbül konar bilirim. Gitmem lazım bilirim. Düşmanım çoktur bilirim. Sağ kalırsam dönerim Kece. Hapislere düşsem bekler misin? Uzaklarda kalsam yolumu gözler misin?
Ben ince bir dalım seyidim. Kurumazsam beklerim. Üstümde toprak çiçek açsa gene beklerim. Üstümde bir karış ot bitse gene beklerim.
Ben gidiyorum Kece. Al bu kurşun sende kalsın. Seni sana emanet ediyorum.
Seni bana getiren yıllara inat. Kavuşmak yok diyen o fallara inat. Canıma gelen, canıma gelen Azrail'e inat. Elbet bir gün, elbet bir gün kavuşacağız. Elbet bir gün kavuşacağız, kavuşacağız.